Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine Remzi Guvenc Kulen'le beraberiz. Avukat Remzi Guvenc Kulen. Ee, nasılsın Remzi, iyi misin?
Teşekkür ederim. Ee, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de teşekkür ederim. Efendim belki izlemeyenler, bilmeyenler vardır, söyleyeyim. Remzi yirmi yılı aşkındır Amerika'da avukatlık yapıyor. Göçmenlik ve de ticaret üzerine asıl, e, doğru mudur Remzi?
Doğru. Göçmenlik hukuku ve ticaret hukuku. Evet.
Uzmanlığı bunlar üzerine. New York'ta yaşıyor. Buz gibi karlı bir New York'ta yaşıyor şu anda. Biz de sıcak Florida'dayız. Biz bir buluşmuştuk New York'ta. Gayet buzluydu gerçekten. Şimdi daha da beter olmuş. Bembeyaz kar olmuş.
Evet. Biraz önce sana gösterdim. Lapa lapa kar yağıyor şu anda burada.
Aynen. Şu anda aynı İstanbul gibi.
Evet.
Sevgili Remzi, bugün şunları konuşalım. Ee, sıfırdan Amerika'ya gelecekler ne yapmalı, ne yapmamalı? Aslında ne yapmalıyı bugün konuşalım, ne yapmamalıyı başka bir videoda konuşalım. Çünkü çok uzun olur. Gerçekten de işin içinden çıkamayız. Ama hep sorulan, İlkay Bey biz Amerika'ya geleceğiz, ne yapabiliriz? Hangi vizeyle gelebiliriz? Geldik, bunu nasıl yapacağız? Şunu nasıl yapacağız gibi böyle bir şey yapalım istedim Remzi. Burada senin tabii ki göçmenlik hukuku e, uzmanlığın bize çok faydalı olacak. Ben videolarda bölük pörçük anlatıyorum. Bununla ilgili böyle başlı başına video çekmemiştim ama beraber şu işi bu masaya yatıralım baba dedim.
Tamam. Severek. Zaten bununla ilgili e, çok detaylı bir çalışma biz e, vakti zamanında yapmıştık. Çünkü çok sorulan sorular var. Gel, geldiğinde insanların bilmesi gereken e, kurallar, neyi nasıl yaparım soruları. Dolayısıyla bu konuda çalışmışlığım var. O yüzden e, inşallah yardımcı olabilirim. Güzel bir video olur.
Süper. Bu arada sevgili arkadaşlar, Remzi'yi Avukat Remzi Guvenc Kulen olarak YouTube'da takip edebilirsiniz. Instagram'da Remzi Kulen, Facebook'ta bütün hepsinin adreslerini aşağıda vereceğim. İsteyen profesyonel danışmanlık da alabilir mail adresinde. Hepsini aşağıda geçireceğim. Oradan kendisine erişebilirsiniz. Ama sık sık Amerika ile ilgili Remzi zaten videolar yapıyor. Onları da YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hazır Remzi'yi bulmuşken etinden sütünden faydalanalım. Bol bol video çekelim. Lütfen yorumlara aşağıya yazın. Şunları duymak istiyoruz. Bunları konuşun lütfen. Şöyle yapın, böyle yapın diye yazın. Remzi'yi de beni de Clubhouse'dan takip ederseniz eğer Clubhouse'da da güzel bir sohbet döndüreceğiz yakında. Doğru mu Remzi?
Doğru, evet. Oraya da bir el atmak lazım.
Emri, emrivaki yaptım. Farkındayım ama az yap. <laughs> Ne yapalım?
Senin için, senin için her zaman İlkay.
Lütfen. Eyvallah. Te- teşekkür ederim. Sizden ricam konu önerilerinizi videonun altına mutlaka yazın. Sıfırdan şöyle sudan çıkmış balık gibi Amerika'ya geldim. Bana ne tavsiyelerde bulunabilirsin?
Önce geldin, burada mı ne yapacaksın yoksa daha gelmeden önce e,
Baba şimdi geldim herhalde bir iki üç ay sizde kalırım yani. Hani Allah'ın emri olsun. Bir Türkler şöyle bir şey yaparım.
biliyor musun benim
Yazın tatile geliriz, business'ta uçarız, storyler, motorlar. Sen de kalabilir miyim baba? Şimdi otele para vermeyelim. Ulan yedin içtin, business'a para verdin. Otele niye vermiyorsun? Bizde fixtir. Önce bir çökmemiz lazım.
Çok doğru söylüyorsun. Benim e, kendi memleketimde, memleketim olan birisi vardı. İlk Amerika'ya geldiğimde, e, Türkiye'ye ilk gidişimde e, bizim orada Arasta derler, sokak böyle. E, esnafı ziyaret ediyorum. Gidiyorsun, bir çay içiyorsun. E, neyse bir tanesine gittim. Çok böyle matrak, çok hoş sohbet bir amcamız vardı. Onu ziyarete gittim. Çayını içtim. E, anlat bakalım Güvenç dedi. E, orada işte benim orta ismimi kullanıyorlar. E, Güvenç anlat bakalım nasıl Amerika? Anlattım, anlattım, anlattım. En son bana dedi ki ya dedi Güvenç dedi bizim lokal oranın şivesiyle oraya gelsek dedi. Şöyle bize bir, bir hafta iki hafta müsaade eder, misafir eder misin dedi. Yatağa matağa gerek yok ha, şöyle çömecek yer olsa bize yeter dedi. <laughs>
<laughs> Fixtir ya, değişmez yani.
Evet, dolayısıyla öyle bir şey mümkün. Evet, şöyle e, tabii Amerika'ya gelirken e, dikkat edilmesi gereken bazı kurallar var. E, özellikle Amerika'ya ilk girişlerde benim gördüğüm en çok yapılan hatalardan bir tanesi yanında getirilecek nakit miktar meselesi. Bunun e, on bin dolara kadar limiti var. Fakat insanlar şunu bazen gözden kaçırıyorlar. Bu on bin limit aile içindir. Herkes için ayrı ayrı on bin dolar değildir. E, yani aile için toplam on bin dolar getirilebilir. E, dolayısıyla mesela dört kişilik bir aileyseniz her birinin on bin dolar ve kırk bin dolar getirme hakkınız yok. on bin dolara kadar bütün aile, yani soyadı aynı olan herkes, aynı ailenin içinde olan herkes e, on bin dolar toplam getirebilir. Ama tabii hani çocukların yaşı büyüktür, ne bileyim babayla e, yirmi bir yaşın üzerindeki çocuk beraber geliyordur. Onlar ayrı ayrı kabul ediliyorlar, o doğru. E, ama bir ailenin on bin dolar limiti var. Üzerine çıktığınızda bunu e, göçmenlik makamlarına, gümrükte beyan etmeniz gerekiyor. E, bu, bu en çok dikkat edilmesi gereken konulardan birincisi, en çok yapılan hatalardan bir tanesi bu.
Vize anlamında girişte hangi...
E, Vize anlamında e, şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Son yıllarda artık girişte pasaporta Amerika'da ne kadar kalabilirsiniz e, ile ilgili bir mühür vurulmuyor. Giriş mührü vuruluyor. Yani girdiğiniz mührü görebilirsiniz. Çoğunlukla o da bazen vurulmuyor. Ama ne kadar kalabilirsiniz kısmı artık pasaportlara genel olarak, her zaman değil ama genel olarak vurulmuyor. Bu da insanlarda şöyle bir kanaat oluşturdu. Ee, eskiden,
Ek bir bilgi özür dileyerek Florida artık mühür hiçbir şekilde basmıyor.
evet, bunu sen bana söylemiştin, doğru. Ee, bazı yerlerde o yüzden hep genel olarak tabiri kullanıyorum. Çünkü bu havaalanından havaalanına bazen değişebiliyor. Ee, bir anda bir değişiklik yapıyorlar, haber vermeyebiliyorlar. Genel olarak mühür vurulmuyor. Genel olarak e, ne kadar kalacağınız belirtilmiyor. Çünkü bu sistem artık internete taşındı, online oldu. Ee, benim Amerika'ya gelen herkese ilk tavsiyem, uçaktan çıktınız, E, işte gideceğiniz otele veya evinize vardınız neyse. İlk yapacağınız iş bence internete girip Google'a I doksan dört, yani Isparta'nın I'sı doksan dört yazıp karşınıza gelecek ilk web sitesi e, I doksan dört web sitesidir. Yani Amerika'da ne kadar kalabileceğinizi gösteren bilginin olduğu web sitesi. Oraya tıklıyorsunuz, pasaport bilgilerinizi giriyorsunuz. Sizin karşınıza I doksan dördünüz, yani eskiden uçaklarda verilen beyaz kartlar vardı ya, ona I doksan dört diyoruz.
Evet.
O artık online internet üzerinden geç, internete geçmiş oldu. Oraya bakıp size ne kadar oturum verdiler buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü burada çok ciddi hatalar olabiliyor İlkay. Bazen kişiler mesela otomatikman kendilerine altı ay verildiğini zannediyor olabiliyorlar. Ama bir bakıyorsun ya işte göçmenlik bürosu görevlisinin hatası veyahut da iki ay oturum vermiş ama söylememiş, böyle şeyler oluyor. Bu sefer insanlar oturum sürelerini kaçırabiliyorlar. O yüzden mutlaka ve mutlaka o internet üzerinden bu I doksan dördün e, kontrolünün yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çok önemli bir tavsiye bu.
Süper. Çünkü e, dediğin gibi I doksan dördü almak, yani I doksan dördü almak ve de bakmak şart. Gerçekten de hangi tarihte girdin, ne kadar kalma izni verilmiş, bir iki tane vizen varsa hangisini kullanmış, hepsi orada gözüküyor.
Çok doğru söylüyorsun. Mesela bir kere de şöyle bir şey oldu. H bir vizesi olan birisini pasaporttaki turist vizesiyle içeri almışlar. Eğer kontrol etmeseydik o kişi turist vizesiyle çalışıyor konumuna düşecekti. Dolayısıyla bu da çok önemli.
Aynen. Peki geldik girdik, vizemizi kullandık. Bu arada kapıda sorular soruluyor biliyorsun, niçin geldin, neden geldin falan filan. Burada her şeyi dümdüz söylemekte fayda var. Doğru mudur?
Kesinlikle. Yani o görevlinin o gün yüzlerce kişiyle muhtemelen e, muhatap olduğunu düşünerek e, bizim çok yapmış olduğumuz sorulan sorulara çok detaylı cevaplar verme hastalığına çok kapılmadan e, kısa ve net cevaplarla konuyu izah etmek gerekiyor. Aslında burada e, Cem Yılmaz e, kendi şovunda o e, kapıda girişteki senaryoyu, mizanseni çok güzel anlatıyor. E, biraz anlattığı gibi. Dolayısıyla yani içinizden geldiği gibi kısa tutarak ama yani uzun hikayelere girmeden mümkün olduğu kadar e, burada kalış sebebinizi izah etmeniz lazım. Ben şunu gördüm. Sorun, sorulmayan sorulara verilen cevaplar veya sorulan sorulara verilen uzun cevaplar e, her zaman işi problematik hale, problematik hale getiriyor. Kısa cevaplar vermek lazım, net cevaplar vermek lazım.
Onun sebebi de, onun sebebi de şu Remzi, Türkiye'de bizden çok evrak isteniyor, çok bilgi isteniyor, her şey isteniyor. Ne olur ne olmaz aman bunları da yanımızda götürelim kafasıyla hep bir yerlere gidiyoruz. Halbuki buradaki adam niye geldin? İşte benim şu anda o yüzden gel. Kardeşim niye geldin? Turistikte geç, İş içinde geç. Adam sana hangi iş, nerede, sizin işleriniz diye sormuyor. Kısa ve öz, sorulmayan soruların cevapları olmaması gerekiyor. Yani size sorulmuş soruların cevapları sadece. Ek bilgiye gerek kalmadı. Peki geldik. İçeriye girdik. Çok güzel, her şey harika.
Nereden başlayacağız? Ne yapacağız? Şöyle bir düşünüyor insan. Öğrenci olarak geldin, iş için geldin, turistik olarak geldin. Burada ya da turist demeyelim aslında, bu turist için bir rehber değil. Burada öğrenci için, iş için ya da işte iş yeri açmak için geldin. Nereden başlamak gerekiyor? Nerelerden başlamak gerekiyor? Bir kere bize araba lazım olacak. Ev lazım olacak. Telefon hattı lazım olacak. Banka hesabı lazım olacak. Bir bunları istiyorsan sayalım.
Gerçekten de gelen insanın yapması gereken bir sürü iş oluyor. Ee, hani bir ev arkadaşınız varsa zaten e, kurulu bir düzene gidiyorsanız e, veya aileniz orada yaşıyorsa bunlar zaten kolay ama sıfırdan bir hayat kurmaya çalışıyorsanız öncelikle halledilmesi gereken şeyler e, bir kere telefon, e, ondan sonra muhtemelen araba, e, onun öncesinde ehliyet, kalacak yer. Bunlar tabii çok ön plana çıkmış oluyor. Tabii şimdi e, her vize kategorisinin kendine göre hususiyetleri var. E, bir kısmında mesela sosyal güvenlik numarası direkt alabiliyorsunuz. Ehliyet işleriniz daha kolay oluyor. E, ondan sonra banka hesabı açmak kolay oluyor, ev tutmak kolay oluyor. Bazılarında da bunlar için birazcık zaman geçmesi gerekiyor veya sosyal güvenlik numarası olmadan bunları halletme yollarına bakmanız gerekiyor. E, bir önemli ayrım da eyaletten eyalete İlkay fark eden şeyler var. Mesela bazı eyaletler e, turist vizesiyle bile olsa gelen birisine e, ehliyet veya kimlik kartı verebilirken bazı eyaletler bunu yapmıyor.
Evet.
E, dolayısıyla elli eyalet elli sistem bu anlamda baktığınız zaman. Dolayısıyla çok önemli bir tavsiye. Amerika'ya gelmeden önce e, bulundu, yaşamayı düşündüğün, yaşamayı düşündüğünüz eyaletteki banka hesabı, e, ehliyet, ev kiralama, araba alma konularında küçük bir araştırma yapabilirsiniz. Bunlar internetten rahatlıkla bulunabilen konular. Bazı konulara da ulaşamayabilirsiniz. Onları da geldiğinizde burada yaşayarak göreceğiniz şeyler. Benim gördüğüm kadarıyla telefon meselesi en iyi ilk gelen insanlar için söylüyorum veya kısa süreli kalacak insanlar için söylüyorum. Prepaid denilen, e, önceden ödenen, Türkiye'de kontörlü diye, kontörlü diye ta- tabir ettiğimiz hatlarla çözülebiliyor.
Kontrol.
E, bir sosyal güvenlik numaranız olduğunda e, veyahut da biraz daha uzun kalmayı düşündüğünüzde e, bir telefon hattı e, alabilirsiniz. E, banka hesabı açmak için genellikle e, oturduğunuzu, yani bir adreste oturduğunuzu gösteren bir evrak, oraya gelen bir banka ekstresi gibi bir şey mesela.
Fatura, herhangi bir fatura.
Herhangi bir fatura aynen. E, bu genellikle yeterli oluyor. Bir de tabii sizin kimliğiniz, kim olduğunuz, onları da görmek istiyorlar. Yalnız banka hesabıyla alakalı söylemek istediğim şey, bazen aynı bankanın aynı muhitte bulunan şubeleri bile farklı şekilde davranış sergileyebiliyorlar. Farklı şeyler isteyebiliyorlar. Genel bir standart yok bankalarda.
E, ben bir müvekkilim beni arayıp banka hesabı açamadım, yaza, yasal statümden dolayı banka hesabı açmadılar dediğinde şunu söylüyorum. Beş tane değişik bankaya git. Ondan sonra altıncısında da açmazlarsa bir problem var demektir. Yoksa beş bankadan birisi genelde mutlaka açıyor.
Ben o konuda bir tavsiyede bulunayım. Ee, Wells Fargo ve de Chase'e kimse gitmesin. Çünkü onlar zaten, yani Wells Fargo özellikle kredi kartını minimum green card'lı olanlara veriyor. Gidecekleri ilk banka Bank of America. Çünkü Bank of America'ya gittiğinizde dediğin gibi aynı senin de bir diyor bana şey göster diyor. Nerede evin, adresin, oraya gelen bir su faturası, internet faturası, herhangi bir şeyin faturası, üzerinde adresin olan o yazsın. İkincisi bu arkadaşınızın evi de olabilir bu arada. Yani sadece illa ilk etapta sizin eviniz olması da gerekmiyor. İkincisi pasaportun, bu kadar. Başka bir şeye gerek yok. Varsa buranın kimliği. Ya buranın kimliği varsa zaten pasaport sormuyor size. Ama yeni gelmiş olan birisi olarak pasaportla işlem yaptırabiliyorsunuz. Bank of America bu arada Secure Deposit kredi kartı da veriyor. İçine para yüklediğiniz önden. Diğerleri bunun hiçbirisini yapmıyor. Ha, Credit Union falan onun gibi bankaları bilmiyorum ama Chase ve Wells Fargo'nun işleyişi tamamen farklı. Herkes Bank, Bank of America'ya gitmek zorunda gibi bir şey yani.
E, Capital One diye bir banka var. E, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, ondan sonra T D Bank diye bir banka var. E, bunlar da böyle e, Amerika'ya gelen yabancılarla daha kolay çalışabilen bankalar. E, senin dediğin bankalardan Chase'le bizim müvekkillerimizin de çok kötü tecrübeleri oldu. Bu Chase kötü bir banka demek değil ama e, yabancılarla çalışırken e, sıkıntı olabiliyor, evet.
Amerika'nın Garanti Bankası. Problemle uzak durmak lazım. Öyle söyleyeyim yani. Peki bunları çözdük. Ehliyet konusundan bahsederken şunu da söyleyebiliriz. Amerika'da aslında ehliyet dünyada belki de en kolay alınan ehliyet e, ülkelerinden bir tanesi diyebiliriz Amerika için aslında.
Bunu, bunu çok böyle Amerika çapında genellemek çok doğru mu bilmiyorum.
Eyaletlere göre evet değişiklik gösterebilir.
Doğru mu bilmiyorum. Çünkü mesela e, New Jersey'de e, zorlanabildiğimiz bir sürü konu olabiliyor. New York nispeten daha rahat gibi. Kaliforniya ona nazaran daha rahat gibi. Yani insanların yaşamış olduğu tecrübeler çok farklı farklı. Benim her zaman söylediğim bir şey var.
Doğru.
Amerika'da gerçekten gitmekten çok içtinab edeceğiniz, e, gittiğinizde kendinizi maalesef kötü hissedeceğiniz yer D M V'dir.
D M V.
Yani ehliyet aldığınız, yani bunu herkesin mutlaka D M V, yani Department of Motor Vehicle, ehliyet aldığınız yerle alakalı herkesin mutlaka bir hikayesi var. Benim bile kendi şahsımla alakalı hikayelerim var. Yani orada yaşayacağınız şeyler maalesef e, herhangi bir devlet dairesinde yaşayabileceğiniz şeyler. Gerçekten burası Amerika mı diye sorgulayabileceğiniz şeyler oluyor. Ve bu Amerika genelinde toparlayamayacağınız bir konu.
Ürettik bir.
Çünkü her eyaletin kendine ait düzenlemeleri var. E, o yüzden D M V'de tatsız sürprizler, E, ondan sonra en az birka- birkaç defa gidip gelmeler olabilir. Ama işte hepsinin çok detaylı web siteleri var. Hangi eyalete gidecekseniz o eyaletteki web sitelerini çok iyi haz- e, inceleyip dokümantasyonunuzu çok iyi hazırlarsanız genelde bir defa da gidip işlerini halledebilenler de oluyor.
Hadi bakalım, sıfırdan Amerika'ya geldik. Şimdi bir paramız var. Evet, on bin dolar sınır var da diyelim ki on bin dolar getirdik.
Evet.
E baba kiramız var, yiyecek içecek var, o var var, bu para bitti. Daha araba da almadık bismillah yani. Hani ya da gittik iki bin üç bin dolara bir araba aldık, atıyorum, örnek veriyorum. Bir para kazanmamız gerekiyor, bir şeyler yapmamız gerekiyor. Amerika'da hayatta tutunmak için ne gibi şeyler önerirsin? Hepsi legal olarak düşünüyorum bu arada. Yani öğrenci geldin, çalış de söylediğini varsaymadan yani.
Tabii yani zaten ben göçmenlik avukatı olduğum için e, bu çerçeve çok önemli. Çalışma izni olmayan bir kişinin Amerika'da çalışması, ondan sonra para kazanması, bunlar e, yasal olarak, kanuni olarak mümkün olmayan şeyler. Ama yasal izni olan, e, çalışma izni olan kişilerden bahsedecek olursak, e, mesela bir green card sahibi, yeşil kart sahibinin gelmesi veyahut da H bir vizeli birisinin e, çalıştığı şirket için gelmesi veya E iki yatırımcı vizesi gibi bir sürü kategoriler var. Bir de eşlerine çalışma izni hakkı verilen e, vize kategorileri var. E, bunlar geldiğinde tabii e, eğer önceden bir ayarlama yapmadılarsa genellikle kısa süreli işlere bakıyor insanlar. Mesela şu anda e, özellikle pandemi döneminde e, bu kısa süreli işler, evden yapılabilecek işler, e, online işler e, çok revaçta gibi görüyorum ben son zamanlarda. Özellikle Amazon'la ilgili işler çok e, gerçekten e, revaçta. E, bu pandemi öncesi hala da devam ediyor ama o e, seviyede değil belki. Uber mesela çok e, insanları kurtaran bir şey oldu.
Evet.
E, Uber yapmak. E, yine evet, DoorDash, Uber aynen.
DoorDash, Uber.
E, yine e, restoranlarda, kafelerde e, evet şu anda pandemiden dolayı belki bir e, kapanma veya az insan çalıştırma durumu söz konusu ama hala çalışıyorlar, hala devam ediyorlar. Saatlik işler dediğimiz, yani herhangi bir e, yükümlülüğünüz olmayan, e, müsait olduğunuz sürece çalışabildiğiniz, çalışabileceğiniz işler. E, bunların e, ilk etapta çok kurtarıcı olduğunu e, ben görüyorum. E, bir yandan da tabii Amerika'da siz relocation dediğimiz başka bir eyalete gitme konusunda herhangi bir sıkıntınız yoksa çok farklı e, işler de çok farklı yerlerde, çok farklı işlerde bulabiliyorsunuz. Bu internetten iş bulma konusu Amerika'da çok gelişmiş durumda. Bir sürü web sitesi var. Ve siz ben relocation yapmaya, yani yer değiştirmeye müsaitim dedikten sonra gerçekten çok Amerika'nın farklı bir coğrafyasında güzel işler bulabiliyorsunuz. Çok büyük bir ülke olduğu için imkanlar da bu anlamda iş imkanları da çok geniş denebilir.
Hem de gezmiş oluyorsunuz bu sayede.
Evet, yani özellikle e, bir yerden bir yere gitme konusunda sorunu olmayanlar, Bütün bir aileyi e, beraberinde götürmek zorunda olmayanlar bunu yapabiliyorlar. E, bazı işleri de zaten anons ediyorlar, onu söylüyorlar web sitelerinde. Online olabiliyor, evinizden yapabiliyorsunuz. E, dolayısıyla e, yani iş bulmak İlkay, benim gördüğüm çalışma izninin olduğu sürece Amerika'da iş bulmakla ilgili hiç kimsenin hiçbir problemi yok.
Kolay.
Yani iş bulamıyoruz abi, böyle bir şey yok.
Yeter. Sevgili Remzi, senden ricam bir iki tane böyle ya buraya geldiklerinde mutlaka bunlara dikkat etmesi gerekiyor insanların diyeceğin şeyleri de söyleyelim, toparlayalım.
Kredi e, tarihçesi oluşturmak diye bir şey var Amerika'da.
Heh.
Herhalde ilk gelenlere bahsetmek istediğim en önemli konu bu olabilir.
Kredi skoru.
E, kredi skoru, kredi tarihçesi diye geçiyor.
Evet.
Bu Amerika'da kısa sürede kalan insanların yapabileceği bir şey değil ama uzun sürede uzun süreli bir şekilde Amerika'da kalmak istiyorsanız, burada kredi kartı kullanmak istiyorsanız, ileride ev alabilecek mortgage dediğimiz e, mortgage dediğimiz sistemle ev alabilecek bir hale gelmek istiyorsanız, araba lease etmek deniyor, araba kiralayacak bir duruma e, gelmek istiyorsanız, evet, yani kredi history'nizin yükselmesi lazım.
Ya da
Bu iş için e, loan almak, e, yani bir ödünç para almak gibi durumlarda da e, çok önem arz ediyor. Bunu yapmak için e, Amerika'ya ilk gelen kişinin yapması gereken ilk şey e, Secured Credit Card diye bir şey var. E, bankalarla iletişime geçiyorsunuz. E, sizi kabul edilen, sizi kabul eden bankanın e, açmış olduğu hesaba bir para yatırıyorsunuz. Mesela beş yüz dolar gibi bir para yatırıyorsunuz. Sonra da o size o beş yüz dolarlık kredi kartından harcama hakkı veriyor. Orada paranız olduğu kadar harcayabiliyorsunuz.
aslında bunu heh, şöyle söyleyeyim. Ön ödemeli kredi kartı. Yani dolum beş yüz dolar.
Çok doğru. Evet.
Bank of America'nın üç yüz dolar, beş yüz dolar ve de bin dolar galiba var ve versiyonları. beş yüz dolar koyuyorsun dediğin gibi kredi kartı limitin beş yüz dolar ödüyor, oluyor. Her ayda bunu ödüyorsun harcadığın kadarını.
Evet. Evet.
yedi ay sonra sen devam et istersen.
Bu aynı kontürlü telefon gibi biraz önce bahsettiğimiz.
Evet.
Ee, bir süre sonra sen bunu düzenli bir şekilde ödemeye devam ettiğin sürece tabii orada şuna dikkat etmen lazım. Her ödemeni kredi kartıyla yapmaya çalışıyorsun. Daha sonra bunu düzenli bir şekilde yaptıktan sonra altı ay, on iki ay sonra zaten şirketler sizin adresinize kredi kartı tekliflerini göndermeye başlıyor. Yani bizden kredi kartı almak ister misin falan filan. Bunlar da artık secured credit card dediğimiz kart değil. Yani ön ödemeli kredi, kredi kartı değil. Yine e, limiti küçük olan ama yavaş yavaş sizi bu yolun içine sokacak olan kredi kartları olmuş oluyor. E, bu şekilde de e, kredi kartı kullanarak ve zamanında ödemeler yaparak kredi tarihçenizi, kredi skorunuzu yükseltmiş oluyorsunuz.
Evet. Diğerine geçmeden önce ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
beş yüz doları yatırdık, harcamaya başladık. altı yedi ay dediğin gibi on iki aya kadar. Ondan sonra banka sana diyor ki evet tamam sen artık normal kredi kartına geçebilirsin. Senin ödediğin beş yüz doları hesabına iade ettik. beş yüz dolar limitin devam ediyor. Normal kredi kart sistemine geçmiş oluyoruz aslında.
Aynen. Aynen öyle ve o yeni gelen kartlar genelde bin dolar, iki bin dolar limitle başlıyor.
Evet. Aynen öyle.
Ee, tekrar beş yüz değil de sana tabiri caizse sistem sana biraz güvenmiş oluyor. Öyle diyelim.
Ve seni borçlandırmaya çalışıyor.
Evet.
<laughs> Maalesef.
Doğru. Bu arada onu da söylemek lazım. Yani bu kredi kartı meselesine çok kendini kaptırıp maalesef çok büyük borçlar yapanlar da oluyor.
Allah.
Ee, yani ayağını yorganına, yorganına göre uzatmak her zaman iyidir.
Aynen öyle. Sonuncuyu da söyle baba.
İki, evet, ikinci bir kural e, ve dikkat edilmesini gerektiğini düşündüğüm, Türkiye'den gelenlerin burada çok zorlandığı mesele trafik kuralları. E, ben küçükken hatırlıyorum, bizim sokakta bir tane stop diye bir işaret vardı, dur işareti. E, bunu buraya niye koymuşlar diye çok uzun süre düşündüğümü ve hiçbir mana veremediğimi, bana da onun kimsenin anlatmadığını hatırlıyorum. E, o işaretin ne manaya geldiğini biz Amerika'ya geldikten sonra öğrendik. Meğer o işaret arabaların tam olarak durması demekmiş. Yani trafik ışığının olmadığı yerlerde arabanın kavşakta tam olarak durmasını, önce karşıdan gelene yol vermesini, sonra kendisinin devam etmesini istiyor.
Evet.
Bu çok medeni bir şekilde trafik lambasının olmadığı bir yerde işi çözen bir şey. Aynı zamanda parkla ilgili kurallar var. Hız limitleriyle ilgili kurallar var. Ee, Amerika'da bu sistem bütün eyaletlerde aşağı yukarı aynı ve çok gelişmiş bir şekilde uygulanıyor. Türkiye'den gelen bir kişinin en çok zorlandığı konu, burada ehliyet aldıktan sonra çok kısa bir süre içinde aldığı cezalar oluyor.
Evet.
Park cezaları, hız cezaları, e, careless driving deniyor, e, dikkatsiz araba kullanma, çünkü sinyal vermeden sağa geçme, makas atma. Yani bu konular e, gerçekten çok önemli ve Amerika birçok şehri itibariyle gerçekten arabanızın olmasının çok önemli olduğu bir yer. Çünkü arabanız olmadığı zaman bazı eyaletlerde markete bile gidemezsiniz. Dolayısıyla bu trafik kurallarına hassasiyet gösterme meselesini çok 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 önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta bu konuda bizim insanımızın şöyle bir oturup beş on dakika kendisini terapiden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben artık Amerika'dayım. Arabayı çok daha dikkatli kullanmam lazım. Türkiye'de hoş görülen, affedilen bazı şeyler, polislerin es geçtiği, görmediği bazı şeyler burada es geçilmez, hoş görülmez. Ve hızlı bir şekilde puan toplayıp ehliyetinizi, puan diyorlar. Yani her ceza yediğinizde puan, ticket ve points diye bir sistem var.
Evet.
Ceza yedikçe puan topluyorsunuz. Ehliyetinizi kaybetmeye kadar giden e, bir yola girebilirsiniz eğer arka arkaya çok fazla ceza yerseniz.
Doğru.
E, Dolayısıyla bu konu benim gördüğüm en önemli iki konu buraya gelenlere tavsiye etmek istediğim.
Bir de tabii trafik cezaları geçmişine işliyor, siciline işliyor.
Birisi, evet, ve eyaletten eyalete değişmekle beraber iki sene içinde eğer herhangi bir tekrar vakanız olmazsa onların silinme durumu söz konusu oluyor. E, Dolayısıyla çok dikkatli, çok güzel ve sakin bir şekilde e, arabanın e, bir hız yapma aracı değil, bir ulaşım aracı olduğunu hatırlayarak e, burada e, araba kullanmak gerekiyor.
Ağzına sağlık Remzi. Teşekkür ederiz. Şimdi tabii muhabbet bu bitmez. Uzadıkça uzar. Bunun diğer versiyonlarını da yapalım. Yapılmaması gerekenleri de mutlaka yapalım. Ağzına sağlık.
Olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, tekrar sağ ol beni misafir ettiğin için.
Estağfurullah, ne demek. Katılıp vakit e, ayırdığın için ben teşekkür ederim. Soğuk, karlı New York'a selamlar olsun diyorum.
Her zaman.
En kısa zamanda yeni videoda seninle görüşmek üzere. Hoşça kal diyorum Remzi.
Görüşmek üzere. Hoşça kal sen de.
Hoşça kal.